Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Genki Miner oynuyorum. Ve geçen çarktan otuz dolar kazanmıştım. Onun haricinde birkaç defa daha çekim yapmıştım. Ve şu an beş dolarlık daha bir çekim yapacağım. Yapabileceğimiz çekim arkadaşlar burada zaten claim kısmında sırayla bize gösteriyor. Sırayla yaptırıyor. Benim sıram şu anki beş dolarlık çekim. beş dolarlık çekim için de bin elmas istiyor ve çekimi tamamlayabilmek, çekimi yapabilmek için de yap-, yapmak istediğiniz çekim üzerine tıkladığınızda points kısmındaki benden iki yüz bin, iki yüz bin çekiç vuruşu istiyordu. Onu tamamladım. Onu tamamlamanız gerekiyor çekim yapabilmeniz için. Çekim yapacağınız paranın üstüne tıklıyorsunuz. Size gösterilen points kısmındaki bu yeşil olan yeri tamamlama, points yazan yeri tamamlamanız gerekiyor. Yoksa çekim yapamıyorsunuz. Onu çok iyi bilin. Şimdi ben çekim yapacağım. Evet, cüzdana bağlıyor arkadaşlar çekim yaparken. Cüzdana aktarıyor. Çekim zaten anında gelecektir. Evet, çekimi verdim arkadaşlar. Şimdi cüzdanıma gelecek çekimim. Sonra, e, on dolarlık çekim için de üç yüz elli bin çekiç vuruşu istiyor arkadaşlar. Yani yüz elli bin daha çekiç vuruşu kasmam gerekiyor. on dolarlık çekim için bakalım geldi mi? Şimdi gelecektir. Arkadaşlar buradaki levelleri yükseltirseniz çekiş vuruşunuz günlük olarak daha yüksek olacaktır. Mesela level birde günlük on bin diyor. Level ikide günlük otuz bin diyor. Level üçte günlük elli bin diyor. Level dörtte günlük seksen bin. Level beş yüz yirmi bin. Gitgide artıyor. bir milyona kadar çıkıyor hatta arkadaşlar. Evet. beş dolarım geldi. Hemen cüzdanı da kontrol edelim. Cüzdana gelmiş mi? Yanlış sayfaya girdim. Bir saniye arkadaşlar. Ton Space. Dolara girdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anında para geldi. Siz de konuşurken şimdi saat dördü altı geçiyor. dördü beş geçe geldi olarak gözüküyor. Zaten oyuna girdiğinizde de hemen arkadaşlar burada gösteriyor, zaten oyuna söylüyor. Çekim işleminiz tamamlandı. sıfır nokta sıfır iki fee ücreti alıyor. Ondan dört nokta doksan sekiz yatıyor arkadaşlar. Tekrar şöyle göstereyim.
Şöyle arkadaşlar, çekimimiz tamamlandı. beş dolar geldi. Yani Türk parasıyla ne kadar yapıyor? yüz seksen lira falan bir para yapıyor arkadaşlar. Oyun oynayarak para kazanmaya devam ediyoruz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada Launchpool kısmında arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi otuz bin dolarlık bir para dağıtılacak. Ve ben bu sıralamada da iyi bir yerdeyim şu anda. on sekizinci sıradayım. Açıklama kısmına ve yorumlara Telegram grubumuzun linkini bırakacağım. Genki Miner oynamayanlar açıklama kısmı ve yorumdaki linkten oyuna başlayabilirler. Telegram grubumuzda günlük en iyi oyunları paylaşıyorum. Sohbet ediyoruz. Herkesi bekliyorum. YouTube kanalıma da abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum.